Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tarkan Şendağ'la Klavye Çalgılar Atölyesi'nin kaynak incelemeleri sezonunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Şimdi bugün paylaşacağım iki sözlük, ikisini de ayrı ayrı tabii ki tavsiye ediyorum. Bir tanesi Sayın Vural Sözer'in Müzik Terimleri Sözlüğü. Kitap bu. Remzi Kitabevi'nden çıkma efendim. Bir diğeri de Sayın Uğur Baydu'nun Akıl Fikir Yayınlarından. Çok tatlı bir yayın evi ismi. Akıl Fikir Yayınlarından Sayın Uğur Baydu'nun Müzik Terimleri Sözlüğü. Bir önceki Sayın Murat Hoca'nın cep sözlüğünde olduğu gibi bu iki sözlükte teorik bir giriş yok. Uğur Baydu'nun sözlüğü Vural Sözer'in sözlüğüne göre daha kalın bir yapıda. Yani daha fazla kelime ihtiva ettiği hissini veriyor. Ama tabii dediğim gibi ben kendi şahsi çalışma alanım içinde olan bazı kilit kelimelere hemen bakıyorum. Mesela bir öncekinde de baktığımız gibi tampereman acaba iki sözlükte de nasıl yazılmış? Evet, Sayın Vural Sözer'in sözlüğünde tampere aynen şöyle yazılmış. Fransızca tempere'den geliyormuş. Eşit aralıklı diye yazıyormuş. Birinci anlamı 12 eşit yarım tondan oluşan gam ya da dizi. İkinci anlamı bir oktavın 12 eşit aralığa yarım tona bölündüğü akort düzeni tampere ile eş anlamda denilmiş. Peki Sayın Uğur Baydu'ya gidiyorum. Tampere gam ya da tampere dizi. Ayarlı gamın eş anlamlısı bir oktavın 12 eşit yarım sese bölündüğü akort düzeni. Uyuşan anlamlar bunlar. İki kaynakta maalesef tampere düzeni 12 eşit düzen olarak söylüyor. Tekrar söyleyelim. Tampere dizi demek bir oktavın 12 eşit aralığa bölündüğü dizi demek değil. Eşit ayarlı tampere dizi demek bu demek. Tamam. Ama Werckmeister ayarlı tampere sistemi demek bu demek değil. Bir kaynakta her bilgi kusursuz olacak ve mükemmel olacak diye bir şey yok. Burada belki 10.000 tane terim var. Tampere kelimesi kırmızı çizgim olduğu için diyeyim benim. Direkt baktığım kelime. Ve ülkemizde dediğim gibi böyle bir durum var. Yani tampere deyince hep bir eşit düzen aklımıza geliyor. Değil. Onun dışında hemen mesela harmonyum. Bakalım harmonyum ya da armonyum diye yazılabiliyor ki TDK'ya göre armonyum. Şu an Uğur Baydu'nun sözlüğündeyiz. Harmonyum aynen şöyle yazılmış. Bu arada hemen dikkatimi çeken bir şey, harmonyumun üstünde harmonikord kelimesi var. Yani bir sözlükte harmonikord kelimesini görmek o sözlüğün gerçekten ince elenip sık dokunarak yapıldığını bana anlatıyor. Harmonyum ya da harmonyum bir körük takımı ve bir klavyesi bulunan serbest dilli, borusuz, otomatik aktarıma yani transpozeye elverişli havalı çalgı, küçük mekanlarda org yerine kullanılır. Mükemmel. Gayet güzel bir tanım. Borusuz kısmı şöyle de olabilirdi. Borusuz bazen de sahte borulu. Çünkü bazı harmonyumların ön cephesinde, görüntü kısmında boru görebiliyoruz. Ama bunlar mute yani sessiz borular olabiliyor. Harmonyum kelimesine bir de Sayın Vural Sözer'in sözlüğünden bakalım. Fransızca evet bir kelime olarak söylenmiş. Armonium olarak Türkçeleştirilmiş. Körükle çalışan borulu küçük bir org. 3 oktavlık ses genişliği vardır. İlk örneği 1842'de yapıldı. İlk standart modelini Alexandre François Debain üretti. Peki 20. yüzyılın başlarında özellikle sessiz sinema döneminde sinema salonlarında, evlerde, okullarda, hafif müzik topluluklarında yaygın olarak kullanıldı. Giderek işlevini yitirdi. Borulu olmayabilir. 3 oktavlık ses genişliğinden fazla bir ses genişliği var. Belki harmonyumun bebeklik dönemlerindeki org ekspresif 3 oktav olabilirdi. Ama onu tam bir harmonyum saymıyoruz. Debain patent aldıktan sonra harmonyum olmuş oluyor. Org kelimesine geldim. Orgun tanımı şöyle yapılmış Sayın Uğur Baydu'nun sözlüğünde. Belli sayıdaki borusu, körüklerdeki havanın basıncı altında bir pedal sistemi, bir ya da birçok klavyenin aracılığıyla ses veren çalgı. Tarihine girilmiş, tarihinden bahsedilmiş. Elektrikli org. Klavye ile somye arasındaki bağlantı. Somye. Bazı yabancı terimlerin sadece okunuşuyla Türkçe'ye alınması konusu bana pek hoş tınlamıyor. Somye, somiyer diye yazılıyor Fransızca'da ya da bir kaynakta orgla ilgili pedalye demişti. Pedalyeler sayesinde. Pedalye nedir acaba diye merak ediyorum. Fransızca evet terminolojide pedalier diye geçiyor. Pedalye diye okuyor insanlar. Yani pedallar yani. Onu şimdi pedalye diye almak bilmiyorum. Hoş değil. Aynı şekilde somye kelimesini somye diye almak da bence hoş değil. Büfe kelimesini de orgun kasası için yani büfe kelimesini de almak hoş değil. Ev desek daha doğru oluyor. Orgun evi orası sonuçta. O ya da orgun kasası bilmiyorum. Orgun somyesi denince tuhaf tınlıyor bana. Nedir somye diye. Ben yani konunun içinde biri olarak somye nedir Allah aşkınıza diye sorduğuma göre herhalde konuya henüz fikri olmayan bir kişinin orgun somyesi denince aa tabii orgun somyesi diyecek hali yok diye tahmin ediyorum. Kasası denilince çok daha mantıklı. Neyse, elektrikli org. Klavye ile somye arasındaki bağlantıyı elektrikli bir düzeneğin sağladığı çalgı.
Yani de bu ayrı bir org olarak nitelendirmeye gerek yok. Orglar içinde elektropnömatik sistem dediğimiz sistemle ya da direct elektrik denilen direkt elektrik sistemiyle çalışan orglar buna örnek verilebilir ama bu bir org sonuçta. Duvar piyanosunu ayrı, kuyruklu piyanoyu ayrı enstrüman gibi değerlendirmiyoruz değil mi? İkisi de piyano. Biri dikey, biri yatay. Sonuç olarak arkadaşlar, gördüğünüz, göreceğiniz muhtemelen her müzik sözlüğünü gerçekten ayrı ayrı tavsiye ediyorum. Bir terimi bazen birisi başka, birisi başka yazmış olabilir. Bu farklılıklar güzel şeyler çünkü insan şunu diyor. Bu mu doğru, bu mu doğru? Hadi o zaman internete bir soralım bakalım günümüzde diyoruz. O bakımdan edinebildiğiniz kadar sözlük edinin derim kesinlikle. Ancak hem dediğim gibi harmonikord gibi bir kelimeyi barındırmasından ötürü hem de daha geniş açıklamalı, daha geniş kapsamlı olmasından ötürü Sayın Uğur Baydu'nun Müzik Terimleri Sözlüğünü özellikle tavsiye ediyorum. Onun dışında tabii ki Sayın Vural Sözer'in de Müzik Terimleri Sözlüğünü tavsiye ediyorum. Sözlükler genel olarak, onu da hemen söylemiş olalım, bütçe dostu kitaplardır. Lütfen bol bol sözlük edininiz ve tavsiyem, ayrıca tavsiyem harf harf vaktinizi ayırarak A harfini bir gün, iki gün tarayın. Ondan sonra 2-3 gün sonra B harfini tarayın. C harfini tarayın. İnanın öğrenecek çok şey var. Çok güzel kelimeler var diyorum ve hepinize ilginizden dolayı teşekkür ediyorum.